Salsa On iki videolar eğitim serisine bu hafta yeni bir seriyle devam edeceğiz. Advanced serisine başlayacağız. Ancak bir konuğum var yine her zaman olduğu gibi, ne güzel böyle konuklarla yapıyorum. Hoş geldin Güzin.
Hoş bulduk, merhaba.
Güzin çok eski bir arkadaşım. Kendisinin Çanakkale'de bir okulu vardı. Yıllar önce okulunu kapattı, İstanbul'a yerleşti. Ondan sonra ne oldu?
Ya ondan sonra ne oldu? Aslında birazcık şehrin gürültüsünden kaçıp e, biraz temiz bir ormanda yürüyüş yapmak istedim. Onun gibi bir şeydi bu geçen dört yıl.
Ama dört yıl ormanda yürüyüş yapmak da bence bayağı uzun olmuş.
İş yaparken de <laughs> uzun bir yürüyüştü.
<laughs>
Yani şey düşünebiliriz aslında. Bir nevi dijital intihar gibiydi. Yani şöyle diyeyim. Sosyal medyanın gürültüsünden uzakta bir dört yıl geçirmek istedim. Yani şöyle bir Arda Kural bir ben herhalde <laughs> bunu yapan.
Ben tabii Arda Kural'ı bilmiyorum ama kimseniz kimse o arkadaş da bence beraber miydiniz yoksa o orman yürüyüşünde?
Bu da <laughs> Yok, e, yok. E, şey şu an bu şeyde projede herhalde sektöre geri döndürme projesi gibi bir şey oldu bu ilk video.
Aynen öyle oldu. Güzin'i tekrar geriye kazanmaya çalışıyoruz bu video ile birlikte. O zaman daha fazla uzatmayalım. Hemen başlayalım.
Hemen.
Haydi birazdan görüşürüz. Hoş geldiniz tekrar. Güzin'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen başlayalım. Kapalı tutuşla, kapalı tutuşla <laughs> başlıyoruz. Bir basic'ten sonra crossbody open yapıyoruz. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. iki, üç, beş, altıs'te sağ elimizi yukarıda gösteriyoruz. Partnerimiz boştaki elini bize veriyor. yedide hemen partnerimizi kendi bulunduğumuz noktaya yönlendirip crossbody inside turn yaptırıyoruz. altı'dan girelim. altı, yedi, bir. İki eli yukarıda. iki, üç, beş. Burası önemli. beşte her iki elimizle partnerimizin ellerini saat yönünde çevirip sağ elimizle partnerimizin sağ kolunu yukarıya atıyoruz. Sol elimizle karşıladık. Ondan sonra partnerimizin sağ kolunu arkaya atıyoruz. altı'da hemen yedide burada alıp tekrar crossbody inside turn yaptıracağız. Şuradan bir daha alalım altı'dan itibaren. altı, yedi, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, beş, altı. Ben inside dedim ama siz onu outside anlayın. Crossbody outside turn yaptık. Hemen baştan buraya kadar bir daha alalım. And one, two, three, five, six, seven, one, two, three. El yukarıda. six, seven, one, two, three, five, Seven, one, two, three, five, six. İşte burası zurnanın zırt dediği yer. Önemli olan kısım burası. Şimdi önce adımları yapmaksızın bir izah edelim. Sağ eli yukarıya kaldırıp sol eli aşağıya indiriyoruz. Ağır çekimde yapıyorum. Sonra sol eli bırakıp hemen alttan aldık. Her iki eli de saat yönünde büyük bir daire yapıp çevirmeye başlıyoruz. Sonra sağ eli aşağıdan daireyi tamamlarken atıp partnerimizin sağ kolunun dışından eli alacağız. Sonrasında bir spin'e hazırlık yapıyoruz. Şuradan bir daha alalım. Şöyle kalmıştık. Şöyle kaldık. Sağ, solu aşağı indirdim. Eli aşağıdan aldım. Daireyi çizdim. Sağ eli attım ve yukarıdan aldım. Şimdi bir sayılarla yapalım hemen. Şuradan alalım. Şuradan six'ten alalım. Hazır. Six, seven, one, two, three, five, six, seven, one da eli aldık. One da eli aldık. Orada partnerimiz hemen hazırlığını yaptı. Sağdan double spin yaptırıyoruz. Sağ eli aşağı indiriyoruz ikinci spin'e girmeden önce. Hemen bir daha yapalım orayı. Şöyle kaldık. Six'ten itibaren alıyorum. Six, seven, one, two, three, five, six de burada sol ayağımızı öne basabiliriz. Hemen en baştan buraya kadar yapıp sonra devam edeceğiz. And one, two, three, five, six, seven. Cross body open. Five, six, seven, one, two, three, five, six, seven, one, two, three, five, six, seven, one, two, three, five, six, seven. Şimdi buradan sonra seven'da partnerimizi dönüş alacağız. Sol elimiz partnerimizin başının sol tarafına gidiyor. Six, seven'da döndürmeye başladık. One, two, three. Kendi çizgimize paralel yürütüyoruz. Biz de çizgi, çizginin yanında paralel geriye doğru yürümeye başlıyoruz. Orayı bir daha alabilir miyiz? Şöyle kaldık. Six'te öne bastık. Six, seven, one, two, three, five. Şöyle bir espri yapardık burada. Sepete aldık diye. Sepete aldıktan sonra sol elimizle partnerimizin sağ kolunu hemen şuradan arkadan atıyoruz. Ve sol elimizle bu taraftan attığımız yönden alacağız. Şuradan bir daha yapalım hemen. Bunu diğer taraftan da göstereceğim. Six, el yukarıda. Seven, one, two, three, five. Six attım, diğer eli aldım. Seven, one. Buradan sonra tekrar crossbody outside turn. Two, iki el yukarıda. Three, five, six. Six de burada sol ayağı geriye basacağız. Six. Karıştı mı? Karışmadı. Şuradan bir bağlayalım.
Hazırlığı yaptığımız yerden six, seven, one. Double spin. two, three, five. Öne. six, seven, one, two, three, five, six, seven, one. İki el yukarıda. two, three, five, six geriye. six, seven, one. two, three, five, six. Ve böylece bitirmiş oluyoruz. And one, two, three, five, six, seven, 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 one, two, three, six, seven, one, two, three, five, six, seven, one, two, three. Görüldüğü üzere burada da hep arkamız dönük kaldık. Şunu itiraf etmeliyim ki Güzin'i dansa geriye kazandırdık ama şuna karar verdim. Şimdi ben bir dört yıl orman yürüyüşüne çıkmak istiyorum. Bu dijital kirlilikten, gürültüden uzaklaşmak istiyorum. Bana bu fikri verdiğin için ve gelip katılıp destek olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim her zaman.
Her zaman. O zaman bir sonraki videolar, daha sonraki videolar için de sözümüzü aldık. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Sevgi, barış, dans ve müzik.
Hoşça kalın.